Kulina, pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
Çenebaz kes sesini, uyuyorum görmüyor musun?
Tamam tamam, sustum canım. Ay.
Nice senelere Kulina.
Nice senelere Kulina.
Aa, ödümü kopardınız ayol.
İyi ki bizim başperimizsin Kulina.
Siz neden bahsediyorsunuz sabah sabah? Bugün benim doğum günüm değil ki.
Evet, doğum günün değil ama bugün başperi oluşunun tam 300. yıl dönümü.
Evet evet.
Ay, oldu mu o kadar? Acımasız yıllar nasıl da çabuk geçiyorlar. Neyse ki bir periyim ve hep genç ve güzel kalabiliyorum.
Hadi Kulina, biraz acele et. 300. yıl dönümün şerefine yine zümrüt tacı giyeceksin biliyorsun.
Ay Gorfo, bak şimdi çok heyecanlandım. Hemen hazırlanmam gerek.
Hadi hadi.
Hadi arkadaşlar, çıkalım da Yüce Kulina rahat rahat hazırlansın.
Teşekkürler sevgili oyuncaklarım. Aa, bir dakika, sen de kimsin?
Bu küçük arkadaşımız bugün geldi Kulina. Adı Cookie.
Bu aralar oyuncaklar dünyası pek hareketli desenize. Hoş geldin güzel Cookie.
Hoş bulduk.
Hadi gidelim gidelim.
Taç giyme törenim olduğuna göre biraz abartabilirim. Hiç de fena olmadı. Ay müdürcüm, keşke beni böyle görseydin.
Demek dünya çok güzel bir yerde, öyle mi?
Evet.
Evet, güzeldi.
Güzel bir gün.
Çok güzeldi.
Ah canım benim.
Bu güzel günü değerlendirebilmek için yaratıcılığımı kullanayım bari. Her şeyi nasıl daha eğlenceli bir hale getirebiliriz bir bakalım.
Burayı beğendin mi?
Çok güzel.
Dediğim gibi.
Tamam.
Ne zaman istersen benimle oynayabilirsin.
Merak etme.
Hey Şoker, ne yapıyorsun?
Kitap okumaya gidiyorum. Önemli bir konu üzerinde çalışıyorum.
Aa!
Nasıl? Merakını giderebildin mi acaba?
Törene gelmiyor musun?
Ne törenine?
Kulina'nın başperi olmasının 300. yıl dönümü. Kutlama yapacağız. Taç giyecek.
<laughs> Ama ne kadar da önemli.
Aa!
Ne haber küçük kız? Benimle takılmaya karar verdin mi? İnan bana çok eğleniriz.
Rahat bırak onu Şoker.
Bence de.
Aman ne haliniz varsa görün be. Çekil şuradan be.
Hey!
Aman burada da ilham verici bir şey yok. Kendi yaratıcılığımı kullanmak en iyisi. Burası çok sakin. Ortalığa biraz hareket getirmek gerek.
<laughs>
<laughs> Kulina, bu ne hal böyle? Kokoş bir başperi olmuşsun.
Ayıp ayıp.
Ya saçmalama Şoker. Biliyorsun ki bugün başperi oluşumun 300. yıl dönümü. O yüzden böyle şık giyindim.
Aman, pek şahane. Hayırlı olsun.
Burada ne yaptığını öğrenebilir miyim acaba?
Hiç. Genel kültürümü geliştirmek için kitap okuyordum. Çünkü en sessiz yer burası.
Öyle mi?
Evet cicim.
Seni ne zaman böyle sakin görsem başımıza mutlaka bir şey geliyor.
Kulina, bir yıl daha yaşlandığın için moralim bozuk. Çatacak birini arıyorsun galiba.
Neyse çocuklar, biraz sonra konsey üyeleri gelecek. Tören hazırlığına başlayalım. Gorfo, herkesi buraya çağırabilirsin.
Tamam Kulina, gidiyorum.
Sen nereye Şoker? Töreni izlemeyecek misin?
Başperiliğini bir kez daha kutlayarak canımı sıkamayacağım Kulina. Pardon.
Kıskanç. Hı. Burada gizli olan tacı her sene çıkarıp kısa bir süre için başıma takıyorum. Taşta olan özel güç bana geçiyor. Böylece gücüm yenilendiği için sınırsız güçlerimle burayı rahatça yönetebiliyorum.
Ah ne kadar heyecan verici.
Şimdi zümrüt tacı çıkaralım bakalım. Ah, ama bu nasıl olur? Şoker! Sersem Şoker, o tacı nasıl çalarsın? O taç olmadan burada başperilik yapamayacağımı, gücümün olmayacağını biliyor tabii. Aklınca beni zor durumda bırakacak. Ama o taç olmazsa buradaki hiçbir oyuncağın gücü kalmaz. Bunu da biliyor olması lazım. Hem benden başka kimse o tacı kullanamaz ki. Bunları bile bile neden böyle yapıyor? Ah ah, işi gücü sinirlerimi bozmak. Ay.
Yürü dedim sana.
Aa, İtmesene be!
Sus yoksa fena yaparım. Şüpheliyi huzurlarınıza getirdim Yüce Kulina.
Ne şüpheli ayol, düpedüz suçlu o. Sen çıkabilirsin.
O olsun işte.
Senin var ya, ne suçu ya?
Ay bunca yıllık ömrümde senin kadar yüzsüzünü görmedim yani Şoker.
Neyle suçluyorsun beni anlamadım ki.
Ay vallahi şimdi düşüp bayılacağım. Bir de bilmiyormuş gibi davranmıyor mu?
Bilmiyorum.
Şoker, bana yalan söyleme. Bak seni çok fena yaparım. Hemen tacı geri ver şimdi.
Tacı mı?
Evet canım. Takmam gereken zümrüt tacı hemen bana geri ver.
İyi de bende değil ki. Ben taş falan görmedim.
Ay bana yalan söyleme Şoker. Kitap okuma bahanesiyle oraya gidip tacı çaldın öyle değil mi?
Ha, aslında fena fikir değilmiş.
Ama maalesef aklıma gelmedi. Keşke gelseydi. Amma da güzel eğlenirdim.
Şoker!
<laughs> Kulina, ben taş falan görmedim.
Şoker delirtme beni. Olamaz, gücüm bitti işte. Çabuk tacı bana geri ver Şoker.
Aa, ne laftan anlamaz perisin ya. Ben de yok diyorum sana. Hadi, sana kolay gelsin. Umarım tacını bulursun. Heh. Ne oluyor ya?
Sersem, o taç olmadan hiçbirimiz sihir güçlerimizi kullanamayız. Anlamadın mı?
Hayda, öyle şey olur mu ya? Bak, şimdi fena sinirlendim ama. O tacı çalanı bir elime geçirirsem fena yapacağım ona göre.
Yani gerçekten de sen...
Ya ben çalmadım diyorum sana.
Ah.
Böyle bir şey yapacak kadar salak mıyım? O taç hiçbir işime yaramaz ki. Merak etme. Ama onu çalanı bulacağım Kulina. Hah, görüşürüz. Hah, hah.
Peki tacı Şoker çalmadığına göre kim çalmış olabilir Kulina?
Kurşun. Belki de sen çaldın ha?
Yok daha neler.
Bu işi içinizden herhangi biriniz yapmış olabilir.
Olamaz, olamaz.
Korsan.
Saçmalama Şoker.
Belki de kırmızı başlıklı kız.
Hayır Kulina, ben almadım.
Belki de Gorfo.
Aşk olsun Şoker. Benden nasıl şüphelenirsin?
Aksi kanıtlanana kadar herkes benim gözümde şüpheli. Hatta Kulina bile. <laughs>
Aa, olur mu canım?
Delirdin galiba Şoker. Kendi tacımı kendim mi çaldım yani?
Ha. Evet, haklısın. Şimdi bu soruşturma tamamlanana kadar kimse bu odadan dışarı çıkmayacak.
Ay bir bu eksikti.
Suçluyu öğrenmek istemiyor musun Kulina?
Tabii ki istiyorum. Baksana sihir gücümüz bile yok oldu. Sihirli ekran bile çalışmıyor. Of, Nana'ya haber vermenin bir yolunu bulmalıyım. Ah, Cookie, sen buraya yeni geldiğin için senin sihir gücün yerinde olmalı. Hadi bir deneme yapalım.
Tamam.
Oh, ah. Ay, ne oldu bana?
<laughs> Şoker'e baksana, çok güzel.
Ne yaptınız beni ya? Ay, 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 çevirme, çevirme, başım dönüyor.
<laughs>
Ay, çevirme. Bana bak, ayıp oluyor bak kurşun asker. Allah fena olacak ha. Çevirmesene. Ayıp oluyor ama.
<laughs> Cookie, iç bakalım şunu. Nana'ya gidip her şeyi anlat.
Nana mı?
Hı hı. Nana bizden biri. Dünyada yaşıyor. Şimdi onun yaşadığı eve gideceksin.
Peki.
Aman şu nananı da pek bir düşünürsün.
Evet. Biz soruşturmamıza devam edelim. <laughs> Gelelim sana Piero.
Ben mi? Ben bir şey yapmadım.
Neden bu kadar tepki gösterdin dostum? Daha sana bir suçlama yöneltmedim ki.
Ne yapayım? Sen böyle üzerime gelince heyecanlandım.
Piero yapmamıştır.
Şüphelilere bir de yakından bakalım.
Ay Şoker yeter artık. Sabahtan beri saçma sapan sorularına bunalttın beni. Aa!
Hırsızın bulunmasını istiyorsanız sorularıma eksiksiz cevap vereceksiniz Kulina. İtiraz istemem. Şu anda burada bulunan herkes şüpheli. Hatta ben bile. <laughs> Evet Sayın Kulina. Şimdi sorularıma yanıt ver. Tacın yerinde olmadığını ne zaman öğrendin?
Ay söyledim ya, tacı almak için buraya geldiğimde.
Tam olarak saat kaçtı?
Of ne bileyim. Dünyam burası ayol. Bildiğin üzere biz burada ikide bir saate bakmıyoruz Şoker Efendi.
Lütfen labali olmayalım. Dedektif Şoker.
Ay.
Saat konusunda bir tahmin yürütün.
Nasıl yürüteyim bilmiyorum. Sabah saatleriydi işte.
Sorularıma kaçamak yanıtlar veriyorsunuz.
Ay Şoker bak şiştim ama artık şiştim. Ha?
Peki, tacı almak için buraya geldiğinizde şüpheli bir durumla karşılaştınız mı?
Evet, seni gördüm. Bundan daha şüpheli bir durum düşünemiyorum. <laughs>
Yazık. Senin takıntın olmuşum ben. Böyle bir yere varamayız. Heh.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Parmak izi arıyorum herhalde.
Parmak izi mi?
Cahil Şoker, oyuncakların parmak izi olmaz ki ha?
Öyle mi? Ha, o halde başka bir yöntem bulmalıyım. Sorgulamaya devam. Heh. Söyle bakalım Kulina.
Ha.
O tacı en son ne zaman görmüştün?
Geçen seneki törende.
Güzel. Demek ki elimizde sınırlı bir zaman var. Son bir sene içinde bunu herhangi biri yapmış olabilir.
Of.
Şimdi işimiz çok kolaylaştı. Ve hatta ben artık bunu kimin yaptığını biliyorum galiba.
Aa, kim acaba?
Biliyor musun?
Biliyor musun?
Kimmiş acaba? Çok merak ettim.
Eyvah! İşte bu çok kötü.
Ne var be?
Şuranda kocaman bir sivilce çıkmış.
Ay olamaz. Doğru mu?
Yok.
Ay, bitmedi gitti.
Ne yapıyor? Anlamadım ki.
Ne yapıyor bu?
Çekil.
Ben korsandan şüpheleniyorum. Son günlerde hep kırmızı başlıklı kıza büyük bir hediye vererek onu sevindireceğini söyleyip duruyordu.
Olamaz canım. Olur mu öyle şey?
Siz bana ne diye öyle bakıp duruyorsunuz?
Sen var ya.
Yeter artık korsan. Suçunu itiraf et.
Neyi itiraf edecekmişim? Ben bir şey yapmadım ki. Belki de tacı sen çaldın.
Aa!
Evet.
Ben suçlunun peşindeyim. Bana böyle bir şey nasıl söylersin?
Söyleriz tabii. Belki de sen çaldın. Şimdi de suçu başkasının üstüne yıkmaya çalışıyorsun.
Olmaz olmaz.
Nereden belli?
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Çocuklar durun, ne yapıyorsunuz? Ay olacak şey değil yani. Oyuncaklar dünyasında bir kavga eksikti. Şu hale bak, ay ne durumlara düştük. Evet Şoker Efendi, sabahtan beri kafamızı şişirip durdun. Bir sonuca varamadın mı hala?
Evet söylesene.
Bu tür işler o kadar da kolay değil Kulina. Bütün ipuçlarını en ince ayrıntısına kadar değerlendirmem lazım.
Elini çabuk tut o zaman. Tacı bir an önce bulmalıyız. Aa, bu Cookie de nerede kaldı canım?
Evet nerede kaldı?
Aa.
Belki de sen almışsındır tacı.
Kim? Ben mi?
Tabii sen süsüne püsüne pek düşkünsün. Belki de tacı çalıp gizli gizli takmayı planladın.
Bu duyduğum en saçma şey. Tacı Kulina'dan başka kimsenin takamayacağını biliyorsun. Asıl ben senden şüpheleniyorum. Kulina'yı nasıl kıskandığını hepimiz
Aa, olamaz canım.
Aa, yok daha neler.
biliyoruz. Hı.
Kulina ona inanma sakın.
Kavga etmeyin.
Bu taç bir an önce bulunmazsa herkes birbirine girecek.
Evet çok ayıp çok ayıp.
Enteresan.
İnanamıyorum yani.
Sen aldın.
Kavga etmeyin.
Sen aldın.
Söylesenize canım.
Yeter! Yeter!
Sen.
Yeter! Yeter!
Hayır sen aldın.
Yeter! Susun artık.
Hayır sen aldın. Hı.
Böyle birbirinizi suçlayarak bir yere varamazsınız. Şoker'in ipiyle kuyuya inersek böyle olur işte.
Of.
Ne var yani? Suçlu ben mi oldum?
Şimdi de siz kavga etmeyin.
Bu tacı içimizden biri aldı. Bu kadar basit.
Belki de dışarıdan birisi.
Buldum!
Ah!
Buldum! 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 Buldum!
Şoker, ödümü patlattın.
Sulina!
Aa,
Kulina mı?
Ha?
Sulina. Tabii ya, bunu nasıl da düşünemedik.
Sulina mı?
Evet.
İyi ama eğer öyleyse ondan bu tacı nasıl geri alacağız? Sihir gücümüz de yok ki.
Nasıl geri alacağımızı ben biliyorum.
Biliyor musun?
Biliyor musun?
Adım gibi biliyorum. Şoker. Sulina. Taç.
Taç. Evet.
Enteresan.
Enteresan.
Oldum olası hiç sevemedim burasını.
Hem gece hem de sihir gücümüz yok. Çok tırsıyorum.
Peki onu konuşturmayı başarabilecek misin?
Denemeden bilemeyiz, öyle değil mi? Sen şimdi saklan ve bizi dinle.
İyi de diyelim ki tacı çaldığını sana itiraf etti. Ondan nasıl geri alacağız söyler misin Şoker?
Orasını o zaman düşünürüz. Önce bir onda mı onu öğrenelim de.
Ay seninle işbirliği yaptığıma inanamıyorum.
Ben de. Ne olur Kulina, görebileceğim bir yerde dur. Çok tırsıyorum.
Tamam tamam, tırsma tırsma.
Sulina! Of! Nerede bu kadın? Sulina! Sulina! Sevgili Sulina! Güzeller güzeli!
Ay yok artık, daha neler Şoker.
Şşt! Sussana, duyacak şimdi.
Tamam. Ne var sersem şey?
Ay!
Gecenin bu saatinde beni neden rahatsız ediyorsun?
Bir dakika sakin ol Sulina. Söylediklerimi duyunca çok sevineceksin. Kulina'nın başperilik görevi bitmek üzere.
Neden, ne oldu?
Hadi hadi. Bana bilmiyormuş numarası yapma. Şurada biz bizeyiz canım.
Ne diyorsun sen be?
Yani Kulina'nın tacının çalındığından ve bu yüzden de oyuncaklar dünyasında herkesin sihir gücünü kaybettiğinden haberin yok mu yani?
Aa, tac olmazsa sihir güçleri ortadan kalkıyor mu yani? Bunu bilmiyordum.
Hadi canım.
Evet, tacı ben aldım. Ama sihir gücünün taca bağlı olduğunu bilmiyordum. 300 sene o taktı. Artık biraz da zümrüt tacı takmak benim hakkım diye düşündüm. Anladın mı?
Yani sihir güçlerimizin yok olacağını ve Kulina'nın başperilikten alınacağını bilmiyordun öyle mi?
Gerçekten bilmiyordum.
Hadi hadi Sulina. Kutlarım seni. Gerçekten de çok iyi bir plan. O zaman Kulina artık başperilikten alındığına göre başperi sen olursun herhalde.
Saçmalama Şoker. Sizin gibi bir yığın sersemi yönetmek istediğimi nereden çıkardın ha? Zaman zaman canım sıkılsa da ben burada yaşamaktan çok mutluyum.
Peki o zaman şimdi tacı Kulina'ya verebilecek misin?
Tabii ki. Hayır. Sihir güçleri olmayan bir başperi ve bir sürü sersem oyuncak çok eğlenceli olacak. Anladın mı?
Ama Sulina, sihir yapamadıktan sonra ben bir hiçim.
Beter ol be. Bana ne? Sulina yeter artık. Vay vay. Bu soytarının gecenin bir vakti buraya tek başına gelme cesaretini göstermeyeceğini tahmin etmeliydim. Sulina lütfen o tacı bana ver. Senin hiçbir işine yaramaz ki. Evet biliyorum.
Bunu tacı başıma taktığımda anladım. Tacı taktığımda korkunç bir ruh hali kapladı beni. O aptal tacı dünyaya yaptığım bir gezi sırasında fırlatıp attım. Ne? Evet, duydunuz işte, fırlatıp attım. Bunu nasıl yaparsın? Sus! Canım sağ olsun, sana mı soracağım? O taç olmayınca sihir güçlerinizin yok olacağını bilmiyordum. Hem bilseydim de bir şey fark etmezdi zaten. Sevgili kardeşim Kulina. <laughs> Huh! Şoker, şimdi ne yapacağız? Dünyaya gidemiyoruz. O tacı nasıl bulacağız?
Çok tırsıyorum.
Hadi biz de çıkalım artık.
İyi olur.
Ay şekerim, İstanbul'a yolun düştüğünde yeniden bize uğramanı bekliyoruz, tamam mı?
Tabii gelirim. Hakan, yolda Moskova'yı konuşuruz, ne dersin?
Ya, ya. Hadi çıkalım.
Canım yine gel, tamam mı? Mutlaka bekliyoruz.
Tamam.
Çok memnun oluruz.
Volkan, bu ne hal?
Annemle Merve birlik olup beni evden attılar. Cüzdanımı bile alamadım.
Aa.
Bu gece burada kalabilir miyim?
Tabii. Gilda'yı havaalanına bırakıp geleceğim. Sen de geç.
Ah Gilda, senin yüzünden başıma neler geldi.
Ya ama anlamıyorum, ben ne yaptım?
Ah, seninle alakası yok şekerim. Hakan sana yolda anlatır. Gel Volkancığım gel. Hadi iyi yolculuklar. Gel şöyle otur. Gel.
Şu başıma gelenlere bak.
Ay.
Ah be evladım, evli barklı adamsın. Hala Gilda sayıklıyorsun.
Ne yapayım Makbuş? Onu çok seviyordum. Onu görünce çarpılıyorum adeta. Tek istediğim benim olmasıydı.
Tövbe estağfurullah. Merve sana az bile yapmış. Bir de açık açık söylüyor.
Makbule Hanım, Gilda Volkan'ın arabasının adı. Yani Merve tamamen her şeyi yanlış anladı.
Bir yaşıma daha girdim. Ah evladım, sen de işleri iyice Arap saçına çevirmişsin. Git karına anlat her şeyi ya.
Anlatmayı denedim ama beni dinlemedi bile. Bakın bugün seyyar satıcıdan ne aldım.
Bunu mu? Aa,
Ne kadar güzel değil mi? Bunu Merve'ye vereceğim. Sen benim hayatımın prensesisin diyeceğim. Belki beni affeder.
ay çok güzelmiş Volkan.
Gerçekleri anlatınca affeder evladım. Sen hiç merak etme.
Taca bir bakabilir miyim?
Hı hı.
Ay ne kadar güzelmiş. Yani seyyar satıcıda ne işi var böyle bir şeyin anlamadım ki.
Sakın takma.
Sana ne be? Aa.
Hepinizi mahvedeceğim. Hepinizi mahvedeceğim.
Simge kendine gel. Simge dur, ne oldu?
Anne kendine gel. Hepinizi mahvedeceğim.
Simge dursana lütfen ya.
Yaklaşmayın, hepinizi mahvedeceğim.
Simge! Simge! Simge!
Herkes yattı mı?
Evet.
Ne oldu? Ne bu suratın?
Yok bir şey. Simge gene delirdi. Volkan onu hastaneye götürdü.
Aa, ne oldu?
Ne bileyim ben evladım. Biz de anlamadık. Bakıyorum da vedalaşman uzun sürdü.
Uçak rötar yaptı. Kızcağız yalnız bırakmamak için bekledim.
Tabii. Ayrılmak kolay olmamıştır.
Hoppala. Bu da ne demek şimdi?
Sevgili oyuncaklarım, ne yazık ki durumumuz hiç iyi değil.
Olamaz.
Tacı maalesef Sulina çalmış.
Ne yapacağız?
Başına taktığında çıldırdığı için götürüp dünyada kendisini de hatırlamadığı bir yere atmış. O tacı bulmamız bir mucize artık. Korkarım bu iş buraya kadar.
Ne olacak peki?
Kulina, Ama biz başperi olarak senin kalmanı istiyoruz.
Evet,
Evet Kulina, ne olur bizi bırakma.
Sevgili oyuncaklarım, yapacak hiçbir şey yok. Gücü olmayan bir başperi olur mu hiç? Yüce Konsey yerime bir başkasını atayacak.
Ha, belki de beni atarlar. Biz seni istiyoruz.
Tacı bulmamın imkanı yok. Eh buraya kadarmış, ne yapalım? Konseye artık haber versem iyi olacak. Hey gidi Yüce Kulina, hey!
Şaşkın kocacığım benim. Demek araba meselesi doğruydu, öyle mi?
Tabii hayatım. Başka ne olabilirdi ki? Sen benim prensesimsin.
Ay çok tatlısın ya. Bu ne güzel bir hediye ya. Çok güzel.
Selam.
Aa Simge, neden geldin? Dinlenseydin ya.
Evde yalnız kendimi daha fena hissediyorum.
Hayırdır, ne oldu ki?
Önemli değil. Bir tür sinir krizi geçirdim. Ama şimdi iyiyim.
Aman iyi.
Hadi ben biraz çalışayım ha.
Tamam. <laughs>
Bakıyorum da barışmışsınız.
Evet ya, çok dil döktü, ne yapayım? Sen benim prensesimsin dedi. Her şeyi anlattı. Bak bir de bana ne almış.
Ay Merve, kaldır şunu, gözüm görmesin lütfen.
Neden?
Dün gece bu tacı kafama taktım, sonra da delirdim.
Aa, öyle şey olur mu canım?
Bak Merve, sakın takma o tacı.
Ay Simge, gerçekten komiksin.
Merve lütfen takma.
Ah! Merve takma dedim sana ben ya.
Aa!
Merve takma dedim sana.
Merve, karıcığım ne oldu? Ne oldu sana?
Deme, deme, deme. Karıcığım deme bana.
Aa!
Deme.
Aa! Aa!
Ay Merve.
Herkese nefret ediyorum.
Merve ne olur kendine gel. Merve, Merve, Merve. Yalvarırım dur ya Merve.
Kızım, Kulina'nın tacı olduğuna emin misin?
Tabii ki. Kaç kere gördüm. Hem Simge onu takınca nasıl delirdi görmedin mi?
İyi de Volkan tacı Merve'ye verecekti. Ondan nasıl alacaksın?
Bir yolunu bulacağım, ne yapayım? Nasılsa benim sihir güçlerim yerinde, öyle değil mi?
Hadi kolay gelsin bakalım.
Hı hı.
Ay. Ay bana neler oldu öyle?
Hadi hadi bir şey olmadı, iyisin sen.
Ah.
Ya ben size söyledim, bu taçta kesin bir şey var.
Öyle şey olur mu? Simge senin bu iddialarında beni gerçekten güldürüyor yani.
Ben bu tacı istemiyorum Volkan.
Hı hı. Ya tamam karıcığım ya.
İstemiyorum bu tacı. Al.
Merhaba.
Ha, bir sene eksikti. Şimdi tamam olduk.
Ay.
Tamam, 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 tamam atacağım.
İstemiyorum. Götür. Ay. Gözüm görmesin.
Sen Merve'nin yanında kal. Ayrılma. Ben atarım.
Sağ ol Nana, çok iyisin.
Hı hı. İyi günler.
Ay ben neler yaptım öyle.
İyi misin sen? Boş ver şimdi.
Ya ben sana ne diyorum? Gerçekten bu taçta bir şey var.
Ha? Düzeldin mi?
Niye inanmıyorsunuz bana?
Ah, çok kolay oldu, yaşasın. Bunu hemen Kulina'ya vermeliyim. Ah, önce eve gidip Cookie'yi alayım.
Nana. Nereye gitti bu kız?
Umarım oyuncaklar dünyasının başına geçecek başperi sadece buranın iyiliği için çalışır. Artık zaman geldi. Ah! Nana Cookie, buraya nasıl geldiniz?
İşte bunun sayesinde.
Ah! Nana, zümrüt tacı nereden buldun? Ay inanamıyorum. Nana, Cookie.
Yaşasın başperimiz Kulina. Çok yaşa Kulina. Çok yaşa.
Yaşasın başperimiz.
Yaşasın Kulina. Çok yaşa. Evet.
Yaşasın başperimiz Kulina.
Hey, vurmasana.
Yaşasın Kulina.
Çok yaşa.